Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selam aleyküm. Bunları böyle hızlı geçeyim çünkü gürültü yapıyorlar yan tarafta dostlar. Bir an evvel şu kuşları açalım. Şişe uçmuş buraya. Ah be abiciğim, ah be abiciğim. Kova var burada. Yalnız dostlar siz de beni kırmayın. Videoya başlamadan önce lütfen abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Başaran Taklacı Dünyası kanalını destekleyin. Daha güzel videoları seyretmek için bizlere destek verin dostlar. Çok tüyle kuşlar ya. Arkadaşlar çok. Aşırı tüyle. Yani sizin anlayacağınız. Hadi baba. Hadi baba. Hadi baba. Bu hangisi o bilmiyorum ama o dişi değil o. O erkek o. Gel baba gel. Eyvallah baba sağ ol. Ya bu da varmış içeride, görmedik vallahi. Yavru. Ne? Kurşun gibi kanatları var maşallah. Hadi baba limon bir tane vur. Vuramadın. Vallahi dostlar kuşlar yoğun bir tüyde. Ya bir de burada sağ tarafımda komşu var. Arkadaş her sene giderlerdi bu zamana. Bu zaman çok gürültü oluyor dostlar. Ben de geç açmak zorunda kalıyorum. Çünkü videoda sesler gelmesin diye. Öyle olunca gecikiyor sonra. Yalnız arkadaşlar vallahi elimdeki iPhone Pro 16 Pro ama ben çekimlerini pek beğenmiyorum dostlarım ya. iPhone 7'nin daha iyi gibiydi. Vallahi 16 Pro bakın şu elimdeki telefon. Canlı çıkmıyor gibi mi geliyor? Bana mı öyle geliyor? Bilmiyorum ki ya. Ama normal renklerde bir şey yok ya. Bunlarda var ya. Açık renk ya bunlar dostlar. Bir de şimdi tüydeler alacalı bulacalı olmuş şeyler. Limonların renkleri.
Ya bu sivrisinekler ayaklarımızı yer. Rüzgar çok bugün. Az kaldı dostlar, biraz daha ben de sabrediyorum. Sizler de şey yapın, yakında bu limoni yavrular uçacak dostlar. Burası dar mar, bizim yerimiz, biz zaten kaç senedir buradayız. Bir şekilde buraya indiririz onları. Zaten yavrulukta dostlar nasıl alıştırırsanız kuş öyle gider. Çatıda da besleseniz, yerde de besleseniz kuşu alıştırmanıza bağlı, seyisliğe bağlı bu iş. Seyisliğiniz güzelse korkmayın, kuşu her yere indirirsiniz. Oyun kuşu her yere iner dostlar. Ben buraya indiriyordum ya. Var isterseniz yarın çekeyim videolarını, eski videolardan çıkarayım, atayım görün. Hem bol taklalı da iniyorlardı. Normal taklalı da iniyorlardı ama buraya iniyorlardı kuşlarım benim. Ya oradaki kuşlarla. Ama güzel oldu dostlar o çatı. Çifthanenin çatısı iyi oldu. Yağmurlar gelmeden diyordum dostlarım bitireyim. Valla 4-5 saatte bitirdim 3-4 gün önce. Kiremitler de düşmez dostlar. Onları da sağlam aldım. Nasıl sağlam aldım? Hepsini vidaladım. Kiremitleri deldim. Tahtalara vidaladım. Rondeleyle. Onların üstüne biraz şey yapacağım yalnız. Ne onun adı? Bir tek şey iş kaldı. Oy ısırdı. Ne diyorlar ona ya? Derzler var yani. Ya da kalekim. Onlardan o vidaların üstüne yapacağım dostlar. Onlardan su kaçmasın diye. Babaya bakın, atlıyor vallahi yere. Yalnız sivrisinek git başımdan bak. Isırıp duruyor. Ya ben dün bir şey söylemiştim dostlar videoda. Ben yurt dışından gelen kesilen parada değilim dostum. Bu ismini unuttum şimdi, arkadaşım bana yazmış. Yurt dışından gelen paralara devlet vergi kesiyor. O ayrı konu. Şimdi sen benimle anlaşırsın. Bir takım kuş mu anlaştın? Atıyorum 10 bin lira. Kardeşim bunun vergisi kaç para? 1000 lira. 11 bin lira yatırırsın benim hesabıma. 1000 lirasını devlet keser. 10 bin lira da benim elime net geçer. Ben bunu söylemeye çalıştım. Arkadaş zannediyor biz bilmiyoruz. Biz de biliyoruz vergi kesildiğini ama şimdi sen benimle kuş parasını anlaştıysan Bana o parayı göndermek zorundasın. Ben sana kuşları sapasağlam sağlam gönderiyorsam sen de benim kuş paramı göndereceksin dostum. Şimdi sen benimle 10 bin lira deyip de 10 bin lira yatırıp da devlet de oradan 750-800 lirayı kesiyorsa o benim suçum değil. O zaman sen Türk Bankası'na göndereceksin. Kesintiyi daha az düşüreceksin. Bilmem anlatabildim mi? Yani ben devletin para kestiğini, yurt dışından Türkiye'ye para geldiğinde kesildiğini hepsini biliyorum. Ama sen bana öyle demiyorsun. Desen ki ya Mehmet abi, alan arkadaş için diyorum. Ya Mehmet abi, senden ben kuşları alıyorum ama 5 bin lira, 10 bin lira neyse. Ama bundan bak bu kadar vergi kesilecek. Bunu yarı yarıya bölelim. Ya da senden olsun desen amenna. Ama hiç habersiz bana para hesabıma geliyor. Diyorum ne abi, öyle bir şey yok. Ondan sonra nasıl yurt dışından kuş almak istemiyorlar Türkiye'den, ben de göndermek istemiyorum kardeşim. Ben niye uğraşayım, bana ne ya? Ben paramın net geçtiğine bakarım. Sen yurt dışında yaşıyorsun, ben Türkiye'de yaşıyorum. Gönder bana kardeşim Türk Bankası'nda. Yani sen kuş alıyorsan 70 euro, 70 euro sana kuşu ulaştıracak adama gönderip de hiç sesini çıkarmayıp da benden 3-5 bin liraya aldığım kuşun parasını kesintiye uğrarsa bana günah. Ben onu söylemeye çalıştım. Güzel takipçim, güzel kardeşim. Yoksa biz bilinçli olsa hiç sesim çıkmaz ki. Devlet de keser, o da keser, aracı kurum da keser, banka da keser. Ayrı konu. Ama dediğim gibi dese ki bana, ya abi bak 10 bin liralık alışveriş yapacağız ama bunun 500'ünü senden, 500'ünü benden, 1000 lira %10 devlet kesiyor. Tamam, o zaman hak veririm. Ama hiçbir şey söylenmeden de parayı attım abi hesabına, bakıyorsun 700-800 lira para kesilmiş. Söyledin de kesiyor. Ben de biliyorum onu kestiğini. O zaman bana göndermeyeceksin abi. Benim paramı tam gönderecek. Kim olursa olsun. Ben sana tam kuşları gönderiyorsam, sağlıklı, sıhhatli kuşlar eline geçiyorsa benim param da tam gelecek. Bu kadar basit. Sen önce kuşun pazarlığını yapıyorsun, sonra parasını yatırıyorsun ama eksik geliyor. Ben onun o tarafındayım. Mesela şimdi Türkiye'de öyle bir şey yok. At diyoruz kardeşim, IBAN at diyorlar, atıyoruz IBAN'a, geliyor para. 3 lira 5 lira kesinti, onlar zaten bizde değil, karşı taraf veriyor. Ben daha iyi Türkiye'ye satsam benim için daha iyi. Çünkü en azından Türkiye'de aynı gün aynı dakika para hesaba geçiyor. Öbürsünde uğraşıyorsun. Uygulamadan uğraşıyorsun. Hem uğraşıyorsun hem paranı eksik alıyorsun. Ben bunu anlatmaya çalıştım. Yoksa ben yurt dışında çalışan arkadaşlara veya kuş alanlara bir şey demiyorum. Ama diyorum ki bilinçli olursak her iki taraf için de hayırlı olur.
Ha bir dese ki pazarlıkta bak abi 10 bin lira kuş alıyoruz ama diyelim ya da 1000 lira kuş alıyoruz ama bu 1000 liranın 300 lirası devlet senden kesecek. Kabul ediyorsan bana kuş gönder desek yine başımın üstünde yeri var, baş üstünde. Ama ben seninle anlaşmışım, bir bakıyorum o yabancı bir uygulama, para transfer şeyi yani bankası gibi, banka değil de öyle bir şey. O yabancı uygulamadan bendeki bankada var o uygulama. Açıyorum bir bakıyorum eksik. O yüzden dostlar yani birbirimizi kandırmanın bir anlamı yok. Yoksa yok, varsa var. Yani böyle dememiz lazım. Kesinti var, bilgin olsun. Çünkü ben de bilmezsem nasıl bir şey olacak bu sonuçta gördük. Görmeyeceğim mi? Göreceğim. Onlara da saygım var ama bilinçli olursa her iki taraf için daha ferah olur dostlar. Zorla indim be kızım. Yani sanki şeyden geliyorsun ha. Hayret bir şey ya. Şu o da gitti oraya. Kim ne derse desin dostlar. Biz bakıyoruz söze. Söze bakıyoruz. Bize verilen söze bakıyoruz. Başka türlü bizim şeyimiz yok. Zaten ben şeyimden sonra hakkımdan fazlasını da istemiyorum arkadaşlar. Ama bakın burada bir emek var. Herkes nasıl çalışıyorsa, para kazanıyorsa, bir emek sarf ediyorsa biz de bunlara bir emek veriyoruz. Uğraşıyoruz yani. Gübresinde uğraşıyoruz. Şurası gübre kaç gündür kurusun diye bekliyorum işte. Oraya alacağım. Orada çuvallar var, atılacak. Kümesler, şu kümes geldi zamanı bakın. Bu temizlenecek. Ya bunları ben yapıyorum. Çift taneler temizlenmesi lazım. Tüyden berbat ortalık. Yani biz de emek veriyoruz. Yani biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi çapımızda. Ama şimdi bile bile de lades olmuyor dostlar. Bile bile de lades olmuyor. Yani sen biliyorsan söyleyeceksin kardeşim. Sen bir kere para göndermemişsindir ki Türkiye'ye bana. Ya neyse çok uzatmaya da gerek yok arkadaşlar. Altı üstü 750 lira ama olsun, zoruna gidiyor bazen insan.
Bazen değil, zoruna gidiyor. 750 lira da az para değil. Ya şu kireci bile yapıp tozunu çıkarmak bile iş yani dostlar. Ha kimine göre değil diyecek. Ya ne işi diyecek ama işte inanın iş, o da iş. Yani o da bir iş yani. Kümes temizlemek. Kuşlara gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz da gıda çarşısına buradan. Yapıyoruz 50-60 kilometre iyi bir buğday almak için. Mısır almak için. Yani bunlar göz önünde bulundurmuyor ya. Adam diyor ki ya ben para veriyorum. Ya paralı olsa her şey. Her şey paralı olsa biz köşeyi döneceğiz. Para. Olmuyor işte dostlar. Emek, emek de var, emek. Emek olmadan yemek olmuyor. Yani emek vermeden yemek olmaz. İşte bu insanlara sesi geliyor dostlar. Ama yapacak bir şey yok. Güzel esiyor yalnız. Bugün fırtına gibi, denizde fırtına var da burada da işte bizim arka taraf biraz kuytu. Pek şey yapılmıyor ama zeytinlerin de zamanı gelmiş dostlar. Bakın zeytinleri toplamamız lazım aslında. Görüyorsunuz değil mi? Birer maşallah isterim. Zeytinlerin zamanı gelmiş. Şu dişi içeri girmiş. Bu uğraşıyor. Eh ulan dişi, eh ulan ne şeytan bir kuşsun biliyor musun? Nasıl fırladı bakın. Bakın bakın. Nasıl fırladı.
Ha, beyaz yavrumuş bu ya. Gel. Gel. Bu yavruları da uçuracağım dostlar inşallah. Namussuz kuş biliyor musun? Sopayı görünce kaçıyor. Sopayı görünce kaçıyor. Ya baba limon mu? Değil. Baba limon nerede? Baba limon. Allah Allah. Baba limonu göremiyorum dostlar. İşi burada da. Bu baba limon. Şu. Şu mu? Değil. Değil bu. Ha, baba limon burada. Bu da değil. Allah Allah. Hepsini karıştırıyor bunlar ya. Bak şimdi dişi gitmiş oraya. Bak bir şey burayı kazmış dostlar. Şimdi o dişi oradan gelmez dostlar. Dişi gelmezse erkek de inmez. Benim canımı sıkar. Şimdi dişi gidiyor yukarı, sonra kalkarsa dostlar erkek inmez. Bakın gördünüz mü erkeği? Yok hadi baba ya, hadi baba, hadi baba. Vallahi 3 mü 4 mü 4 taklada indi işte oraya dostlar. Yere inemiyor dostlar bu kuş. Şimdi bu şey yapacak şimdi bakın. Oradan da içeri atlayacak.
Yere inemiyor. İşi bu. Yere hiç ayak basmadı arkadaşlar burada. Geleli 4 ay oldu. Bunu bir iki uçurmuştum şeyden önce. Videolarda var zaten. Tüye girmeden önce seferler meferler çok uzun gidiyor bu kuş. Uzuncu yani bu limoni. Ama yere hiç ayak bastıramadık. Yalnız şeyler hoşuma gidiyor. Bu beyaz yavrular sağa sola konmadan direkt buraya iniyor. Demek ki bunlar hedefçi kuşlar bunlar. Belli. Yani hedefine iniyor. Sizler de beni kırmayın. Buraya kadar seyrederseniz bu videoyu lütfen abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın dostlar. Yavruya bakın. Kanalımıza destek olun dostlarım. Şimdi o yavrular aslında onlara benim ayırıp bu telde gündüzleri koymam lazım da unutuyorum dostlar ya. O kafese koyup buğday suyu önlerinde akşama kadar idare etsinler, kessinler, yesinler, içsinler. Hadi baba in aşağıya. Baba in aşağıya. Babayı yakalamak kolay dostlar bakın. Baba limonu yakalamak kolay. Onu şimdi buraya indireceğim ben. İndiremedim dostlar. Yazıklar olsun sana baba. Baba limonu buraya indirecektim, indiremedim. Yani aslında o yavruları şu tel var ya benim şey çekiyorum dostlar, hani satış videosu, o telin içine koyup gündüzleri telde onlar yem, su koyup önlerine bol bol vitamin, çok çabuk toparlarlar. Şimdi onlar işte bakıyorum kimisi yiyor kimisi yemiyor galiba. Sıkıntı olacak diye korkuyorum. Neyse ben şunu şöyle alayım dostlarım. Siz de bunlara bakarken ben bunların buğdaylarını koyayım. Artık vakit geldi.
Yavru çıkmış yavru. Yavru çıkmış dostlar. Beyazlardan başarı var, yavru çıkmış. Şu kuşta kanat sesi yok yavruda. Var da. Ya hadi gir içeri. Hadi git. Hadi be sen de. Baba limon musun nesin, hadi. Hadi. Allah seni kahretmesin. Millet yemi yedi. Baba limon daha çıkamadı, inemedi. Bunlar da bizim beyazlar dostlar. Birazdan bunları açacağız. Bunların şu an bir tane videosu yükleniyor. Gel, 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 gel. Ya var ya. Neyse dostlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın.